Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanım, Hak İş, Hizmet İş Sendikası Konfederasyon Genel Başkanım, Meclis, Meclis Başkan Vekilim, Grup Başkan Vekilim, ŞUSKİ Genel Müdürüm, Hizmet İş Birnoğlu Şube Başkanım.
Beraber bu göreve seçtiler. Aradan üç yıl geçti. bir Mayıs iki bin on dokuzda değişimi hak ettiğini biliyorduk. Bu değişimin gerçekleşmiş olması.
Pandemi dönemi çok olağanüstü bir durumdu. Ben daire müdürlerimize, başkanlarımıza, genel sekreterimize şunu söyledim. Bakın bütün çalışmalarınızı şuna göre yapın dedim. İşçinin ücretini zamanında ödemek üzere program yapın. Bir gün dahi geciktirmeyin bunu. Efendim yatırımlarımız zayıf mı kalır? Yatırımlarımız yapılamaz mı? Hiç bunu önemsemeyin dedim. Önemli olan birinci derecede işçinin hakkı. Ben sendikanın verdiği bu hak mücadelesini saygıyla karşılıyorum. İşçinin emeğinin kutsal olduğunu biliyorum. Bu nedenle de verdiğim her bir şeye gözüm arkada kalmıyor. Helal olsun diyorum, hoş olsun diyorum. Biz hakka inanmışız. Buradaki her bir kuruşun bana göre vakıftan daha büyük ehemmiyeti var. Biz işçilerimiz arasında da efendim bir baskı oluşturmasına müsaade etmedik. Kutuplaşma oluşmasına müsaade etmedik. Düşüncesi, fikri neyse hepsine saygı duyduk. Sadece emeğe dikkat ettik. Sadece işine baktık ve işini de güzel yaptığı zaman onu takdir ettik, gönlümüze aldık. Allah hepinizden razı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah böyle güzel sözleşmeler, güzel ücretler ödemeyi bize nasip etsin. Sizlerin duasında bize her zaman nasip etsin.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye'miz ve ŞUSKİ Genel Müdürlüğümüzde toplu sözleşmeyi masada imzalamış olmak büyük bir başarı. Bunu gerçekten önemsiyorum. Çünkü imzaladığımız toplu iş sözleşmesi hem enflasyon rakamlarının üzerinde hem de masada çatışmadan, kavga etmeden, grev kararları alıp çeşitli gerginlikler yaşanmadan bu toplu iş sözleşmesinin sonuçlanması gerçekten milletimiz için, Şanlıurfa'mız için, belediyemiz için, çalışanlar için, sendikamız için büyük bir kazanım. İkinci yıl yine enflasyon artı bir puan, üçüncü yıl enflasyon artı bir buçuk puan şeklinde her iki yıl içinde enflasyona endeksli bir toplu sözleşmeyi inşallah imzalamış olacağız. Sosyal haklarımızın tamamında ikinci ve üçüncü yılda ücret zammı oranında artış yapacağız. Bir de kıdem zammı uygulaması var. Yine kıdem zammında da belli oranda bir zam söz konusu.
Bu toplu iş sözleşmesinde ayrıca tabii ki ikramiyelerimiz zaten devam ediyor.
Hak ve emeği temsil eden bu kutlu mücadeleyi geçmişten bugüne nasıl geldiyse bugünden geleceğe de devam edecek, işçinin yanında olacak, işçinin hakkını, hukukunu daima savunacağız. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, tüm emekçi kardeşlerimin adına size işçilerimize enflasyona ezdirmeyip güzel bir sözleşmeyi vesile olduğunuz için başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve tüm emeği geçen ekip ve teşekkür ederim.
İmza atmak ona yakışır. Buyurun başkanım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı mübarek olsun.
Kurumlarımıza hayırlı uğurlu olması dileğiyle diyoruz.
De, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız adına
Toplu bir fotoğraf alacağız.
Şanlıurfa'dan bu alındı. Allah razı olsun.